Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir FC Mobile videosu çekeceğim. Bugün geldi. Neyse, bakın kadromda bir değişiklik görebiliyor musunuz? Çok fazla var. Bakayım. 98 Modric oğlum. Chilwell var, Cantona var, Rodrigo var, Oblak var. Yedeklerde bu adamlar. Maldini var, Nakata var, var da var. Da var da var. Arkadaşlar bugün sizlerle saçma sapan bir şey yapacağız. <laughs> Bir saat kalmış lan.
Sweet lullabies. I wanna keep this moment here forever, no goodbye.
Şimdik tak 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 tak. Adama da bu çıkmış. Bir sek var. Havertz var, adamın kadrosu da iyi, benim kadro da iyi. Lan. Ya rakip senin bağlantını, kablolarını yiyeyim ya. Hı. Hocam faul var. Çok iyi ipe dizdim. Hayır ama ya. Hayır abi ya. Orada o dönüş yapmayacaktım. U dönüş yapacaktım. Mendy yetiş, Mendy yetiş, Mendy yetiş. Yetişsen ne olacak? Ya abi 101 Vieira'ya ben ne yapabilirim Allah aşkına? Ulan hayatımda hiçbir yere oynamadım. Ulan bu gole bak. Adam top böyle giriyor. Böyle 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 girsin o zaman. Rakip senin bağlantı kablolarını ya. Bari bağlantını kaybet, bir gol at. <laughs> Tamam lan. Cantona kafası deneyeceğim.
Oo, direkte patladı. Au, aman aman aman. Bu Vieira'yı verecek yine. Ben Vieira'yı tutacağım. Çok kasıyor abi ya. Hocam o dokundu. Yok. Nen nen nen. Ya Kibble onu nasıl atabilirsin? Biz tek 1.94. Herhalde öyledir yani. Adam çok uzun. Ne? Kibble verdi Mendy. Mendy şöyle. Rodrigo ara. İlkay. Cantona ve gol! Allah'ım gol! Allah'ım gol! Allah'ım gol! Golde golde oh oh. Golde golde hop hop. Yok. Nasıl da attım golü. Anlamadım mı? Şöyle biraz altı çekelim. Mendy. Nakata. Puh. Bitti. 1-1. Güzel abicim. Güzel abi yani. Bu arada arkadaşlar yok bir şey ya. He, şey diyecektim. Parmağım sakat ya benim. Normalde kaleci falan oynuyorum ben. Kaleci defans öyle takılıyorum. De şey oldu yani. Top geldi zedelenmiş ya. Kapatamıyordum. Kapatmaya başladım parmağımı. Bir de solda yazı yazamıyordum. Ya yazıyordum ama o kadar iyi değil. Kötü yazıyordum yani. Blank. Ya yuh yuh yani. Ula Vieira olmasaydı senin takım çöptü ya. Adamın takımı çöptü yani. Ben bunu hakkını vermem. Vieira oynayacak. Iñaki Williams. Bu da koşu yapıyor şerefsiz.
Aldım tamam Kim Min-jae. Nakata şöyle. Rodrigo. Bas Rodrigo. Vur Rodrigo. Şaka yaptım, oradan vurulmaz. Ya Kible'a verme, atamıyor adam. Adamın boyu kısa. Allah Allah ya. Iñaki Williams. Hayır. Hı, tamam engelledim. Ya senin de. Dur gel buraya. Sola verirse offside. Offside trap. Hayır abi, hayır abi. Uf. Modric için. Yok. Ya oradan gol olsa direkt Oblak'a satarım. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. O var. Ne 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 Domates, biber, patlıcan. Neyse. Bu arada bir tane maç 7 dakika sürüyormuş. Az. Onun bilgisayar hali de 20 dakika sürüyor be birader. O da 7 dakika sürse bu sefer oyun tadı çıkmaz. Heh. Cantona kafa toplarında iyi. Şimdi bir tane de şey oynayalım. Karşı atak. Bu arada haftaya cumartesi Ankara'ya gidebiliriz. Gideceğiz de. Şu an benim fırsatlar. Bakayım. Adam fırsatı burada. Yani. Bakayım. Eşit. Bakayım kadrosuna. Bayağı iyi. Eusebio var. İleride bayağı iyi kart. Ya yok. Beni konuşturacağım. Beleş gol, çok mutluyum. Ya Cantona kafa topu atmaz mı? Adam kafa topuyla 3 tane gol attı. Hat-trick yaptı be. Ya oradan da olmaz yani. Abart.
Çok güzel Kibble. Normalde Kvaratskhelia olacaktı orada. Da rating düşüyor. 96'dan 95'e. Cantona. Aha nasıl da koyuyorum. Ya, yani yetişmez. Uç Cantona orada. Ya Roberto var, onu nasıl alacaksın? Kibble. Fake. Çok iyi be Kibble. Kibble adam gibi adam. Hayır abi. Hayır abi ya. O atmasın. Atmadı, güzel. İki tane beraberlik aldım. Hedefim ne olmak? 97. Bu arada istek atabilirsiniz. Bak yine söylüyorum. Ne mesaj gelmiş lan? Ha yok. Tamam. Bakın burada ismim yazıyor. İstek atın, oynayak. Tatlı eşek. Bu benim yan hesabım. Bu da benim yan hesabım. Kenny de yapmış var bir daha. Bu da benim abimin hesabı. Nerede? Hı. Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım. Bunu silmek nerede? Neyse boşver. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. Hadi bay bay.